Bunu da kaydedelim bence.
Evet, ediyorum ablacığım. Başlattım, buyurun.
Evet.
Herkese güzel bir eğitim öğretim yılı diliyorum. İnşallah artık maskesiz bir şekilde ya da maskeli de olsa birlikte olabileceğimiz bir yıl olur. Şimdi makaleme başlarken dün biraz şey oldu, hızlıca hazırlamam gerekti. Neyse ki toparladım. Non-spesifik interstisyel pnömoninin uzun süreçte tedavi ve hasta takibini içeren bir makale. Kore'den yayınlanmış bir makale. Şu şekilde. Sunum taslağım şu şekilde olacak. Önce amaç, sonra giriş, materyal, metot, sonuçlar ve tartışma kısmıyla bitirmeyi planlıyorum. Bu makalede non-spesifik interstisyel pnömonun uzun vadede klinik seyrini araştırmak ve steroid tedavisine yanıtın sonrasında da nüksünün nelerle ilişkili olabileceğini göstermek amaçlanmış. Giriş şu şekilde: NSIP idiopatik interstisyel pnömoninin histolojik bir alt tipi. Değişen derecede alveoler duvar inflamasyonu ve en önemlisi de temporal homojeniteyi gösteren fibroz ile ilişkili. 1994 yılında Katzen ve Firelli'nin temporal homojeniteyi göstermesiyle birlikte...
Nilüfer,
Efendim hocam. Efendim.
temporal homojenite ne demek? Onu bir açıklarsan biliyor musun? Göksel Hocam da.
Tamam hocam. Şöyle karşılaştırmalı olarak anlatırsam daha iyi anlaşılabilir.
Tamam, peki.
Bizim İPF'de fibrozis zamansal olarak farklılık gösteriyor.
Peki.
Yani bazı yerlerde henüz başlangıç aşamasında, bazı yerlerde fibrozis tamamen oturmuş.
Evet.
Buna temporal heterojenite olarak adlandırılıyor. NSIP'te ise bütün alveollerde, yani etkilenmiş olan alveollerde fibrozis aynı zamanında. Başlangıç aşamadaysa hepsinde başlangıç aşamasında. Fibrozis artık oturmaya başladıysa hepsinde oturmaya başlamış. O şekilde açıklayabilirim.
Anladım. Anladım.
Zamansal aslında Türkçe karşılığı.
Evet.
Zamansal ve mekansal diye değerlendiriyoruz ya. Zamansal heterojenite, homojenite, mekansal diye.
Hı hı.
Temporel, zamansal.
Yani her zamanda bir homojenite var. Ne zaman baksan NSIP'de.
Evet. Hangi aşamasında olursa olsun her yerde aynı fibroz.
Ama evet. Ama olağan interstisyel pnömonide ise bir heterojenite var. Ne zaman bakarsan bak.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Anladığım kadarıyla. Evet.
Şimdi NSIP'in tarihçesine bir bakacak olursak buradan temporal homojenite değinmişken 94 yılında Katzenstein ve Firolli'nin temporal homojeniteyi göstermesiyle aslında NSIP bambaşka bir boyuta taşınmış oldu. Daha sonra da Liebo'nun sınıflanmasına bu uymadığı için de ATS ve ERS'nin 2002 konsensus rehberinde de değişikliğe uğramış oldu. 2008'de Travis ve diğer arkadaşların yapmış olduğu çalışmada da NSIP evet bunlardan bambaşka bir hastalık, aynı şeye koymak çok doğru olmayacak şeklindeki çalışmalarıyla farklı bir boyuta sürüklenmiş oldu aslında. NSIP'in genel olarak ortak özelliğine bakacak olursak sigara içmeyen ve orta yaş kadınlarda daha fazla. Aynı zamanda iyi prognoz da bizim için olumlu. NSIP'te HIV ve hipersensitif pnömonisi, dermatomiyozit, romatoid artrit, Sjögren, sistemik skleroz dahil olmak üzere çeşitli kolajen vasküler hastalıklar gibi hastalıklarla da ilişkilendirilebiliyor. NSIP'te genel prognoz ve steroid tedavisine yanıt genellikle iyi. Ancak bazı hastalarda steroid yanıtı alınamayabiliyor ya da steroid kesildiğinde tekrar nüksler görülebiliyor. NSIP'i iki şekilde sınıflandırabiliyoruz histolojik olarak. Hücresel tip NSIP ve fibrotik NSIP. İkisini karşılaştıracak olursak eğer hücresel tip NSIP sağ kalım oranları olarak daha iyi, daha iyi prognozlu. Steroid yanıtı da hücresel tip NSIP'te daha güzel. Bu çalışmanın materyal ve metot kısmına gelecek olursam, 1995 Mart ve Temmuz 2007 arasında Seul Ulusal Üniversitesi Hastanesi'nde retrospektif olarak taranarak bulunmuş hastalar, taburculukta klinik olarak NSIP tanısı almış ve histolojik inceleme için de biyopsi alınmış, henüz sonuçları çıkmamış olan hastaları da değerlendirmişler o dönem için. Böylelikle 41 hastaya ulaşmışlar. Biyopsiler ATS ve ERS'nin konsensus sınıflamasına göre 3 patolog tarafından farklı gözlerle birlikte değerlendirilmiş. Patolojik olarak 37 hastaya NSIP tanısı konmuş. Ancak takiplerde veri kaybına uğrayan 2 hasta çalışma dışı bırakılmış. Böylelikle toplamda 35 hastayla çalışmaya devam edilmiş. Şekil.
Bu kadar yıl içerisinde toplamdaki hasta sayısı biraz düşük değil mi?
Hocam şimdi bu hastalarda biyopsiyi de baz aldıkları için muhtemelen o yüzden.
Değil mi? Biyopsi yapılanları katmak istemişler.
Evet. Evet hocam. Hı hı. NSIP'te hocam kesin tanıyı koyabilmek için akciğer biyopsisinin büyük önemi olduğu için muhtemelen çalışmanın hani altını doldurabilmek için biyopsili hastalar özellikle seçilmiş.
Anladım.
Bu çalışmada yaş, cinsiyet, sigara öyküsü, başvuru semptomları, komorbiditeler, parsiyel oksijen değerleri, SFT ve tedavide kullanılan steroid dozları özellikle değerlendirilmiş. Yanıt değerlendirilmesi steroid tedavisi başlandıktan bir yıl sonra bakılmış. İyileşme olarak DLCO ve FVC'de %10'luk artış, progresyon açısından da %10'luk düşüş baz alınmış. Solunum semptomlarının kötüleşmesiyle birlikte akciğer grafisi bulguları da varsa eğer bu hastalara SFT yapılamayacağından dolayı direkt bu hastalar progresyon grubuna dahil edilmiş.
İyileşme ya da ilerleme olmayan hastalar ise stabil hasta olarak kabul edilmiş. İlk steroid tedavisinden sonra fayda görmüş. Sonrasında tekrar kötüleşme, SFT'de bozulma, akciğer grafilerinde bulgularında artış olan hastalar ise relaps olarak değerlendirilmiş. Bu çalışmada kullanılan prednizolon medyan dozu 0,54 mg bölü kilogram. 33 hastada ortalama olarak %41 civarında 0,41 mg civarında kalmış, ancak iki hastanın kötü seyirli olmasından dolayı yüksek dozda ihtiyaç duyan prednizolondan bu 0,5'e yükselmiş. Bu iki hastanın da dozları 1,5 mg bölü kilogramın üzerinde olarak kaydedilmiş. Genel parametrelere bakacak olursak 35 hastamızın ortalama yaşı 52. 35 hastadan 28'i kadın hasta. Zaten bu genel olarak literatürle de uyumlu. Sigara içen hastalar az. 17 hastamız hiç sigara içmemiş. En sık semptom dispne. Bunu öksürük takip ediyor. Radyoloji bulgularına bakacak olursak 35 hastadan 31'inde buzlu cam opasiteler görülmüş. Buna eşlik eden en sık 14 hastayla konsolidasyon olmuş. Konsolidasyonlar daha çok farklı literatür kaynaklarına da bakacak olursak organize pnömoni ile bir birliktelikle gidebilir şeklinde yorumlar var. Histolojik paternlerine bakacak olursak baktığım şeylere göre %80'e yakın fibrotik nsip daha sık olmakla birlikte bu çalışmada 17 hastayla selüler tip daha fazla bulunmuş. Kolajen doku hastalıkları en sık eşlik eden komorbidite. Ortalama FVC değerleri %63, DLCO değerleri ise %46 olarak bulunmuş. Tedavi takiplerinde steroid yanıtlı, yanıtlı olmayanları biraz önce neye göre alındığını da anlatmıştım. 35 hastaya biyopsi yapılıyor. Bu hastalardan 30 tanesi verilen steroide yanıt alınmış. 5 hasta ise steroid tedavisine hiç yanıt göstermemiş, direkt progresif olarak devam etmiş. 30 hastamızın 24'ü iyileşme, 6 tanesi ise stabil olarak seyretmiş. Bu stabil olan hastalar daha çok steroid bağımlı olarak kalmış. Çünkü bırakır bırakmaz tekrar nüks olduğu için uzun dönemde steroid tedavisi almışlar. Bu hastaların 4 tanesi 5 miligramdan devam edilmiş. Diğer 2 tane ise 15 miligramdan devam edilmiş toplam doz olarak. Tedaviye yanıtlı olan hastalarımızın tanesi yanıt alınmış. Ondan sonra normal hayatlarına devam etmiş. Tekrar relaps gelişmemiş. Tedaviyle faydalı. Ancak 6 hastamızın tekrar relaps gelişmesi üzerine tekrarlayan steroid ya da immünsüpresif tedavi şeklinde tedaviler devam etmiş. Steroide yanıtlı olmayan 5 hastamızın 2 tanesi hayatta ancak 3 hasta o dönemde kaybedilmiş. Bu 5 hastaya ayrıyeten değineceğim için şimdilik geçiyorum. Steroide yanıtlı ve yanıtlı olmayan hastaların özelliklerini karşılaştırmışlar ama istatistik olarak anlamlı farklılık bulunmadığı için çok değinmenin bir anlamı olmayacak bu slaytta. Geçiyorum. Bu steroide yanıt vermeyen 5 hastamıza bakacak olursak, ilk hastamız 50 yaş kadın hasta. Difüz skleroderma tanısı varmış ve akciğer biyopsisinde fibrotik nsip olarak bulunmuş. Bu hastanın steroid tedavisinin yanına siklofosfamid tedavisi eklenmiş. Diğer hastamız 49 yaşında kadın hasta. Bu hastanın da mix konnektif doku hastalığı ve romatoid artrit overlap sendromu vardı. Bu hastanın da tedavisine steroidin yanına rituximab eklenmiş. Bu iki hastamız progresyona rağmen çalışma bittiğinde halen yaşıyorlar olarak kaydedilmiş. Ama şimdiki tabii bilemiyorum. Diğer ölen 3 hastamızı ayrıyeten değerlendirecek olursak bir tanesi 51 yaşında kadın hasta, dermatomiyozit ve Sjögren tanıları var. Fibrotik nsip olarak değerlendirilmiş. Yine steroidin yanına siklofosfamid eklenmiş ancak progresyon nedeniyle kaybedilmiş. Diğer hastamız 52 yaşında kadın, ALL tanısı var. Önemli olan ALL tanısından daha çok burada tedavide kullanılan imatinib. Çünkü ilaç ilişkili de görebildiğimiz için imatinib'e bağlanmış buradaki patoloji. Buna da siklofosfamid eklenmiş ama steroid artı siklofosfamide rağmen yanıt hiç alınamamış, progresif olarak seyredip kaybedilmiş. Diğer hastamız tek erkek, 58 yaşında. O da HBV taşıyıcısı. Bunun haricinde alt yatan başka olabilecek bir patoloji bulunamamış o süreçte. Hani ne kadar etkileyecek viral şeyler onunla alakalı olabileceği söylenmiş, o şekilde bırakılmış. Relaps görülen ve relaps görülmeyen hastalar. Burada tek anlamlı fark prednizolon dozları. Eğer düşük dozda biz prednizolon başlarsak relaps görme ihtimalimiz daha fazla. Yüksek dozdan başlayıp uzun süre devam edecek olursak steroidi bıraktığımız zaman nüks gelişme ihtimali daha az olarak anlamlı farklılık bulunmuş. Başka çalışmalarla da desteklenmiş. 2002 yılında yapılmış Park'ın bir çalışması var. O çalışmada da benzer sonuç bulunmuş. Zaten tartışmada kısmında da oraya atıf yapılıyor. Tartışma kısmına geçecek olursak.
Nilüfer, yüksek steroid demekle kaç miligramı, ortalama 0,54 miligram kilogram başınaydı. En yüksek 1,5'tu. O yüksek diyerek 1-1,5 arasını mı kastediyor?
Evet hocam.
Açık değil herhalde orası.
Hocam yok, çok açık değil hocam. Hani 0,6 verirsem bu olur, 0,4 verirsem bu olur gibi olmamış da hastalara işte kimisine 0,3 ile verilmiş, kimisine 0,6. Onların ortalamasını vermişler burada.
Tamam.
Açık ben göremedim çalışmada.
Evet. Evet, evet.
O ikisini karşılaştım.
Tahmin ediyorum öyle. Evet.
Çünkü retrospektif bir çalışma olduğu için muhtemelen hocam net de ulaşılamadı mı o konuda emin olamadım ben de. Önceki çalışmalara benzer şekilde NSIP popülasyonunun çoğunluğunu orta yaş sigara içmeyen kadınlar oluşturmaktaydı bu çalışmada da.
Hı hı.
Çalışmada NSIP'li hastaların genel prognozu steroid tedavisine ilk yanıt oranı %86, 5 yıllık sağ kalım oranı %93 ile genel olarak olumlu olarak bulunmuş. Çalışmanın sağ kalım olanları fibrotik NSIP'li hastalarda daha önce bildirilen çalışmalara göre daha yüksek. Tam tersi selüler tip NSIP'li hastalarımızda daha düşük. Biraz önce de bahsetmiştim. Selüler tipte aslında survey daha iyi, prednol yanıtı daha iyi. Ama baktığımız 5 hastanın 3'ünde selüler tip alt tip olmasına rağmen kaybedilmişti. Altta yatan sistemik bir durumun varlığı kötü prognoz ile ilişkili. Ana pozitifliği kötü prognozla ilişkili. Zaten ana pozitifliği ilk planda biz bağ doku hastalığı bulamasak bile ilk bulguyu akciğerlerle verip daha sonra bağ doku hastalıklarını bulabiliriz. Yani altta yatan bir ek hastalığın olabileceği söyleniyor. Zaten bunu hep konuşuyoruz konseylerde de. Sonradan çıkabilir, romatolojik hastalık sonradan çıkabilir. Muhtemelen aynı şeyi düşünüyorlar. Ona atıf yapmışlar. ESR yani sedimentasyon tedaviye başlamadan önce yüksek sedimentasyon değerin varsa kötü seyirli olabilir, mortaliten yüksek olabilir. Bu açıdan dikkatli ol deniliyor. Son çalışmalarda idiopatik NSIP'te bile, yani biraz önce bahsettiğim aslında daha açıklamalı verdim. Buraya geçeyim. Fibroproliferasyonun gösterilmesi steroide kötü yanıtla ilişkili. Biyopside gösterdiysek steroide yanıt alma ihtimalimiz az, ondan bahsediyor. Progresif NSIP'li hastaları değerlendirildiğinde bir vaka serisinde kolajen vasküler hastalık varlığının histolojide daha fibröz bir paternle seyrebileceği gösterildi. Yani altta bir bağ doku hastalığın varsa NSIP'in daha fibröz bir zeminde seyredecek. Bundan bahsediyor. Çalışmadaki steroide yanıt veren olguların yaklaşık 100 kadarı relaps veya steroid bağımlılığı yaşadı. Park ve arkadaşlarının yapmış olduğu çalışmada ilk tedaviden sonra düzelen ve stabil kalan NSIP'li hastaların %36'sında relaps meydana geldiği ve bu alt grupta da %36 mortalite geliştiği görülmüş. Bizim hastalarımız buradaki çalışmadaki relaps gösterse bile eksi olmamışlardı çalışma süreci boyunca. Burada bir farklılık var diğer çalışmadan. Çalışmanın kısıtlılıklarına değinmişler. 35 hasta küçük bir örneklem grubu. Ne kadar anlamlı farklılık çıkabilir? Bu konuda bir kısıtlıkların olduğunu söylüyorlar. Tüm hastalarda patolojik alt tiplerin belirlenmesi çalışmasına rağmen alt tipler tüm hastalarda kesin doğrulanamadı. Hala selüler mi, fibrotik mi arada kalınmış intermediate grupta olan hastalar vardı.
Bağ doku hastalığı ve NSIP hastalarına biyopsi grubu ile biyopsi yapılmayan grup arasında seçim yanlılığı olasılığı olabilir. Çünkü kötü hastalarda biyopsi alındı. Biz biyopsi almadığımız NSIP'ler de vardı. Onlar muhtemelen iyi seyretmiş olabilir. O yüzden kötü bir mortalite almış olabiliriz. Ona değiniyorlar. NSIP ile ilişki çeşitli altta yatan koşullara sahip heterojen bir grubun olmuş olması kısıtlılık olarak söyleniyor. Sonuç olarak tedaviye rağmen progresyon gösteren olgular kollajen vasküler hastalık, malignite veya ilaçlara, kimyasallara maruz kalma gibi çeşitli sistemik durumlarla ilişkili olabilir. Daha düşük bir başlangıç steroid dozu relaps ile önemli ölçüde ilişkilidir. Aslında bu çalışmanın en dikkat çekici kısmı da buydu. Yüksek dozla başla, uzun sürdür, tek seferde tedavini bitir. Eğer düşük dozla başlıyorsan, kesip kesip tekrar başlıyorsan bu hasta muhtemelen relapslarla seyredecek, kötü prognozla ilişkili olabilir. Can alıcı nokta bu çalışmanın buydu. Çok teşekkür ederim. Biraz hızlı hazırladım. Daha uzun bir makale hazırlamak isterdim.
Çok güzeldi. Gayet güzel toparlamışsın.
Ama
Teşekkürler. Ayrıca sunumlar için de çok teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık.
afiyet olsun hocam.
Göksel Hocam, bu NSIP'lerde bir yıl sonra takibi değerlendirmeyi yapmışlar. Çok uzun bir süre değil mi?
Yani aradaki difüzyon kontrollerini sık yapıyorlar. 3 ay ya da 6 ay gibi ama tomografi için bir
O bir yıl sonra dediği hangisi? Hangi kontrol?
tomografidir herhalde daha çok ama tomografiyle eş zamanlı difüzyonu belki çalışmaya koymuşlardır.
Tomografi.
Yani ben hani genel yaklaşım olarak söylüyorum.
Hı hı.
Tomografiyi bir yıldan önce kontrol etmenin çok anlamı yok. Özellikle NSIP olan interstisyel pnömoni için ama hani tabii organize pnömoni, kronik hipersensitivite pnömonisi, işte subakut gibi düşünüyorsak o zaman belki biraz daha erken olabilir.
DLCO ile takip.
Daha hani tedaviye yanıtla değerlendirdiğimiz gruplar onlar. Fibrotik NSIP açısından özellikle tedaviye yanıt biraz daha yavaş gelişiyor. Fibrozisi geri döndüremiyoruz. Yeni fibrozis oluşup oluşmadığına bakacağız. Difüzyonda belki çok belirgin düşüş varsa o zaman tomografiyi erken alıp ne oluyor diye bakmak lazım ama yani özellikle bir yıl şeyi tomografi için geçerli süresi.
Ve tedavi süresi kortikosteroid ya da eklenen diğer ilaçlar bir yıl gibi uzun bir süre kullanılıyor gibi anladım. Yani öyle 6 ayda falan bırakmayın gibi.
Tabii. Yok. Hatta yani özellikle işte progresif olup olmadığı önemli. Şimdi bu progresif seyreden interstisyel akciğer hastalıkları biliyorsunuz gündemde. Nilüfer'in de tezi oraya evrilecek gibi görünüyor. Özellikle kimler fibrozisi progresyon gösterecek onu yakın takip etmek gerekli. Alttaki Tablo ne olursa olsun fibrozisle giden bir fenotip var ve tabii geri dönüşsüz bir tablo olduğu için onu yakın takip etmek lazım. İdiopatik NSIP diye söz konusu olduğunda zaten hani alttaki neden bilinmediğinden bunun bir antite olarak kabul edilip o inflamasyonu baskılayan en düşük dozda tedaviyle devam etmek gerekli. Onun dışında kolajen doku hastalığı ile ilişkiliyse zaten onun tedavisi sürekli oluyor. Belki ilaç akciğeri şeklinde, onda da NSIP en sık tablolardan bir tanesi biliyorsunuz. İlaç akciğeri ise ilacı kestik ve hani fibrozisin ilerlemediğini gördük, o zaman bırakabiliriz. Ama onun dışında idiopatik olan ya da kolajen dokuda daha uzun süreli tedavi gerekiyor gerçekten. Genelde bizim ikincil eklemek zorunda kaldığımızda seçtiğimiz ilaç azatioprin. Genelde hani evet, siklofosfamiti daha çok skleroderma kaynaklı NSIP varsa, progresyon varsa romatolojinin desteğiyle.
Onlar siklofosfamid kullanmışlar değil mi?
Yani hem deneyimimiz yok ve siklofosfamitin biraz daha skleroderma NSIP'lerinde faydalı oldu. Yani Royal Brompton deneyimi de benim orada gördüğüm.
Yan etkileri de daha fazla herhalde hocam. Kemik iliği baskılanması falan bayağı.
Tabii. Tabii. İkinci malignite yine siklosporinde, siklofosfamitte de daha fazla.
Evet. Mesaneyle ilgili bir şey de var herhalde değil mi? Hemorajik sistit falan. Değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet.
Evet. Evet.
Siklosporinde galiba daha ön planda sanırım. Yani yan etki açısından ve de, hani deneyimin hangisinde daha yüksekse, çünkü mycophenolate de yine yanıtsız, steroide yanıtsız olanlarda veren merkezler var. O da bir başka deneyim ve tabii ki SGK geri ödemesini alabilmek açısından azatioprinde bir sorun yaşamıyoruz. Romatolojik hastalıklarda da ikinci ilaç olarak ekleniyor. İşte o fibrozise gidecek grupta mı onu yakın takip etmek ve oraya gitmesini engellemek esas herhalde.
Peki Göksel, antifibrotik ajanlar bu tür vakalarda çalışmalar yapılıyor mu?
Evet, çalışmalar sürüyor. Aslında olumlu sonuçlar da gelmeye başladı.
NSIP'lerde.
Bu en son Lancet Respiratory Medicine'da bizim ERIJA grup olarak çıkan yazımızda da fibrozan interstisyel akciğer hastalıkları ile ilgili değerlendirme. Onun için tanımlamasını yapmak, hangi sıklıklarla 3 ayda bir mi, 6 ayda bir mi bakalım, difüzyona mı bakalım, hani nasıl değerlendirelim? O position paper olmasının nedeni o, bir ortak yol seçilsin ve öyle değerlendirilsin istiyoruz ve onların içinde özellikle antifibrotiklerin zaten tedavideki etkinliğini araştırmak için bir altyapı bu aslında.
Konsens.
Çünkü mantık olarak hani fibrozise giden bir grup var, o geri dönüşsüz, fibrinolitik bir ilaç yok.
Antifibrotik var fibrozden korumak için. Bunları hangi hastalarda, hangi aşamada verelim çalışması.
Hı hı.
Özellikle nintedanibin biraz daha fazla ama pirfenidonun da var. Özellikle sklerodermada mesela en çok çalışılıyor biliyorsunuz.
Hı.
Ve romatoid artritte olan interstisyel pnömoni sıkken sklerodermada non-spesifik interstisyel pnömoni biraz daha sık. O yüzden ya esas bütün amaç antifibrotikleri çalışalım ve işe yarıyorlarsa erken değerlendirelim. Hatta biliyorsunuz COVID'in fibrozisinde de yani dile getirilmeye başlandı.
Hasta adına fayda sağlamak.
Çalışma olarak henüz ortaya çıkan bir veri yok. Benim duyduğum veren merkezlerde var. Çünkü herhalde fibrozis COVID'de de bizi bayağı uğraştıracak daha sonrasında.
İleriki dönemler.
Antifibrotiklerin spektrumunu bir şekilde tam konumlandırmak için bu tip çalışmalara ihtiyaç var gerçekten.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Çok güzeldi Nilüfer.
Eline sağlık Nilüfer, iyi oldu.
Çok teşekkürler hocam.
Nilüfer biraz hani tarihi geride kalmış bir makale diye huzursuz oldu. Dedim yani NSIP bizi çok uğraştıran bir tablo.
Çok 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 iyi oldu.
O yüzden her tür üzerinde konuşmak için vesile olur. Tam da tahmin ettiğimiz gibi oldu. Teşekkür ediyorum Nilüfer.
Evet.
Çok güzel hazırladın.
Çok teşekkürler hocam. Sağ olun.
Eline sağlık Nilüfer.
Kesinlikle çok iyi.
Sağ olun hocam.
O zaman evet, mamalar için de teşekkür ediyoruz <laughs> Nilüfer.
Çok güzel oldu. Teşekkür.
Afiyet olsun hocam.
Evet, püre için, börekler için elinize sağlık.
Hem de herkes kendi odasında olunca maskesiz olabildik.
İlk makale saati kuru geçemezdi. <laughs>
O da çok güzel. Bakalım işte Covid'in bütün işleri böyle.
Harikasın.
Haftaya
Bir yandan sorun yaratıyor ama bir yandan güzel olanaklar sunuyor.
Bizim.
Teşekkürler.
arkadaşlar kapatmadan haftaya Erhan'ın semineri var. Ardından da sanıyorum Şerife'nin makalesi olacak. Bir aksilik olmazsa bu şekilde devam edeceğiz.
Tamam.
Ben de Cuma günü çocuklara öğle arası ders anlatacağım böyle.
Çok güzel.
Evet, tamam.
Eğitime tekrar böyle hız vermemiz beni çok mutlu ediyor.
Teşekkürler.
Güzel günlerde görüşmek
Hı hı.
Hayırlı olsun.
Görüşmek üzere.
üzere.
Geliyorum ben de. Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hoşçakalın.
Hemen geliyorum.